Damda hobi amaçlı tavuk besliyorum. Siz de mutlaka besliyorsunuzdur. Bitle başım belada. Ee, görüyorsunuz bitleri. Evet. Şura komple bitti. İlaçladım. İlaç olarak da e, şimdi şöyle bir bit ilacı kullandım. Parafox. Görüyorsunuz. Kesinlikle plastik ve plastik ve ahşap olmayacak. İçeride sadece şu raf var plastik olarak. E, M D F değil plastik. O mecbur kaldım. Oraya toprak koydum. Böyle külledim etrafını. İçine, toprağın içine kül koydum. Güzelce. Tavuk da tavukları seviyoruz işte. E, damda da bu şekilde kovalara koydum. Bunun etrafı komple gece baktım bit vardı. Yine bunun üzerine hem kül hem de ilaç sıktım. Bayağı bir ilaç faydasını gördüm. Şöyle gaz yağımızda da bunun etrafını ve aralarını, derelerini komple ilaçladım. Şimdi şuralarını yıkayacağım. Şurasını yıkayacağım. Buraları ilaçlamadım tabii. Hayvan oraya geldiği zaman plastiğe barınmasın diye gaz yağı sürdüm. Deniyorum bakalım. Ee, iki tane videom olacak. Bir bu, bir de bitleri ilaçlamıştım şurada komple. Onları size göstereceğim. Beni de beğenmeyi unutmayın ki en azından faydalı olalım insanlara. Ee, bu bitle savaş açmış durumdayız. Herkes bitle başı beladadır. O yüzden inşallah yardımcı olursanız şu şekilde komple tel ızgara, üstüne sac koydum. Sandık olarak iki plastik ve şu var. İnşallah sonuç alacağım bakalım.